Cem Ersever'in olayı var. Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyetin yönetim biriminin özellikle istihbarat, MİT'in o zamanlar görevlileri namusları üzerine yemin ederek bu olayı bilmiyoruz diyebilirler mi? Diyemezler bana göre. İkincisi çok daha gariptir. Biz veya bugün polis kayıtlarında veya jandarma kayıtlarında Cem Ersever'in olayı faili meçhul diye kayıtlı olduğunu zannetmiyorum. Yakalan örgüt, biz mesela faili meçhul olaylarımızı her yakalan örgüt mensubuna sorarız. Siz mi yaptınız diye.
Evet.
Bu olay kimseye sorulmuyor. Bu olay faili meçhul diye geçmiyor.
PKK tarafından öldürülmeyeceğine inanıyordu. Beni diyordu başka bir güç öldürür. Öldürürse başka bir güç öldürür diyordu.
Operasyon Apo'ya kim haber vermiş?
Hı. Cumhurbaşkanı.
Nah Cumhurbaşkanı.
Kendisine sordum. Yok demedi.
Sen Fuat'ı ne sanıyorsun? Fuat piçi. Gladyo'nun öz piçiymiş, öz.
Sen bununla ortak mısın?
Seninle konuşmam lazım.
Ortak mısın? Değil misin?